Özellikle sizler için geldik. Başkanım hoş geldiniz. Merhaba.
Çok değerli bir ziyaret.
Önce kendisi aradı, ardından milletvekillerini gönderdi. CHP'nin HDP'ye desteği sürüyor. Kobani olaylarının faillerine yönelik operasyonu protesto eden HDP milletvekilleri meclis bahçesinde oturma eylemi yaptı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüde olduğu dakikalarda ana muhalefet partisinin milletvekilleri HDP'lilere destek ziyaretindeydi.
İfadeler sürüyor. Biz buradan oraya gideceğiz zaten.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla milletvekilleri Levent Gök, Sezgin Tanrıkulu ve Utku Çakırözer, HDP eş genel başkanlarından gözaltındaki HDP'lilerle ilgili bilgi aldı. Geçmiş olsun dileğinde bulundu.
Bugün yaşadıklarımız bizleri son derece üzüyor. Bu nedenle biz de HDP'li arkadaşlarımıza meclis açılırken bir merhaba demeyi uygun gördük.
Ziyaret öncesinde ise HDP Grup Başkan Vekili Mithat Sancar, milletvekilleriyle birlikte kameraların karşısındaydı. Sık sık ittifak vurgusu yaptı.
HDP toplumsal ve siyasal alanda demokrasi ittifakı hedefinden hiçbir şekilde vazgeçmeyecektir.
Kobani olaylarının faillerine yönelik yapılan operasyonun ardından HDP'yi ilk arayan isim CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olmuş, ardından da CHP'nin önemli isimlerinden Murat Karayalçın'la eski milletvekili İlhan Cihaner, HDP Genel Merkezi'ne giderek yanınızdayız mesajı vermişti.
HDP'li politikacılar olmak üzere.